Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, ben Kader, kızım Elif Sahra ve oğlum Enes'le birlikte <laughs> oğlum Enes'le birlikte size e, çıngıraklı kurabiye yapacağız. Yeni yıl yaklaşmışken böyle neşeli, keyifli, çocuklarla birlikte yapabileceğimiz güzel bir tarif. Hemen tarife geçiyoruz.
Evet.
Çekim için hazır mısınız?
Evet. Evet.
Ne pişiriyoruz bugün?
Çıngıraklı kurabiye.
Evet, o zaman çekimimize başlıyoruz. Öncelikle iki yüz gram kadar tereyağım var. Tereyağım oda ısısında ve içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağının yarısı kadar pekmezim var. Elif Sahra'cığım sen pekmezimi ekle anneciğim. Şekeri de sen ekle içine. Dök. Aferin sana.
Şekerimiz galiba çok güzel.
Şöyle bir tane yumurtamızı da kıralım. Bir paket şekerli vanilin. Bir paket de kabartma tozu. İçerisine de şöyle tarçın ve zencefilimiz var. Ekleyeceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı ekleyebilirsin.
Kaç kaşık? Tamam.
Çok oldu. Biraz azalt anneciğim. Normal tatlı kaşığıyla koy. Tamam, koy içine.
Oha.
Tabii oha demesek daha mı iyi olur.
Ben de
Tamam, bir dakika oğlum. Enes'e ver şimdi anneciğim. Tatlı kaşığı, şey, çay kaşığını. Bir çay kaşığı da tarçın ekleyeceğiz. Şöyle yakından dur anneciğim. Tamam, o az oldu. Bir tane daha ekle. Tamam. Teşekkür ederim. Bunu da.
toprağın üstüne döktüm.
<laughs> Bütün malzemelerimizi şöyle bir karıştıracağız. İçerisine ardından unumuzu ekleyeceğiz.
Annem ben pekmez istemiyorum.
Anneciğim sen pekmezli kurabiye bayılıyorsun bir kez. Şu an sana garip gelmiş olabilir.
O zaman abla niye yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Kurabiye yapmak keyifli mi Enes?
Ay bir daha bir tarafa sıçradı.
Bir şey olmaz oğlum. Şöyle tüm malzemelerimizi karıştırdık. Artık içerisine unumuzu ekleyebiliriz.
O da Enes Çoban.
Enes Çoban mı eklesin? Dur bakalım Enes Çoban. Şöyle bir tane ekle.
Çok güzel.
Bir tane daha ekle Enes.
Onu da ben ekleyeyim.
Tam sana da eklettireceğim anneciğim. Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi ablada sıra. Ablacığım sen de ekle bir tane.
Kaç kaşık koyuyoruz da?
Bir tane ekle anneciğim, bir bakalım. Şöyle üç, bir de yarım eklesek yeter sanki.
Şimdi Enes Çoban karıştırıyor. Karıştırdım. Şimdi beyaza benziyor.
Bunu hep döktün ya. Hani bunu hep döktün.
<laughs> Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bunu biraz karıştırayım. Toparlayayım hamuru.
Ay şortum pişene.
Bir şey olmaz.
Niye hamuru öyle?
İşte zencefilli kurabiye adam böyle oluyor.
Seni bir kurabiye adam mı yapıyorsun?
İstiyorsan ondan da yaparız. İçine koyarız.
Yapalım.
Tamam.
Ama ağzını da yapacağız ha. Hem de karganla koşan. Koşan fişan. Fışın. Fiş.
Arkadaşlar hamurumuz hazır. Yumuşacık, kıvamlı, çok güzel bir hamur. Şöyle ellemek ister misiniz hamuru? Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yiyeceğim bunu.
<laughs> Aynen. Siz hamurun tadına bakmayı çok seviyorsunuz. Bak bakayım tadına. Yiyecek mi? Sen bak. Hayret, siz normalde hep hamur. <laughs> E peki. Siz hep hamur tatlı.
Karnım ağrıyor.
Evet doğru.
Benim de ağrıyor.
Bugün bugün kızım biraz hasta. O yüzden karnı ağrıyor. Hamurumuzun üzerini örteceğiz. on dakika buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar.
Bunu
Daha sonra da devam edeceğiz. Tamam, şimdi hamurumuz dinlendi yeteri kadar. Önce şöyle ikiye bölelim. İlk bezemizi şöyle kenara alalım. Dur anneciğim. Öncelikle şöyle hamurumuzu şöyle alıyoruz. Üzerine de pardon anneciğim, yağlı kağıdımızı örtüyoruz.
sonra ne açacağız?
Evet, sen açmak ister misin? İlk aşamada biraz zor olabilir. Normalde on on beş dakika falan bekletiliyor arkadaşlar. Biz biraz fazla bekletmiş olabiliriz. İşimiz vardı.
Bitti.
Tamam, bana müsaade et anneciğim, ben geçeyim oraya. Hatta şöyle daha iyi görebilin diye şöyle çevireyim.
Şimdi şöyle bir açalım. Anneciğim çok burnunu çekme sen. Şöyle kalınlığını görün istiyorum. Kalınlığımız bu şekilde. Şöyle bizim boy boy yıldız ve çam ağacı kalıplarımız var. Şöyle bakalım. Bir tane çam ağacı yapalım mı?
Aa, küçüğü.
Küçük mü?
Orta. Orta orta.
Tam bu orta.
En küçük olmaz.
En küçük olmasın bence de, en küçük olmasın kızım.
Ben sana bir tane yıldız buldum.
Dur anneciğim bekle. Bizim bir de şunların içine oymamız lazım. Şu olur mu acaba bunun içine oymaya?
Ne?
Bak şu güzel.
Ama niye bastırıyorsun ki?
Çünkü şey çıngıraklı yapacağız ya.
İçine şeker mi koyacağız?
Tabii içine şeker koyacağız.
Ama bir de şekeri eriteceğim.
Tabii ki. Biz böyle içini aparatlarla yaptık ama siz isterseniz bir çay bardağıyla veya işte şişe kapağıyla falan da açabilirsiniz. Elinizde illa kurabiye kalıbı yoksa kurabiye kalıbı edinmenize gerek yok. Büyük olan kısmını su bardağıyla, küçük olan kısmını da çay bardağıyla kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı birbirinin üzerine kapatacağımız için eşit olmaları önemli. Şöyle. Şunlar yeterli. Şöyle kurabiyelerimiz hazır. Bir tepsi de böyle yaptık. Bunlar da hazır. Şimdi içerisine şöyle bayram şekerlerinden koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şekerler biraz iri. O yüzden bunları kırmak istiyorum.
Ben kırsam.
Dur anneciğim, ben bir tane göstereyim sonra sen kır, olur mu? Bir tane ben göstereceğim. Uy. Bakalım nasıl olacak. Ben de büyük bir merakla videonun sonunu merak ediyorum arkadaşlar.
Anne bunlar çok güzel.
Dur anneciğim, beğendin mi?
Hı hı.
Dur bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum anneciğim. Umuyorum istediğim gibi olur. Olmazsa çok üzülürüm. Değil mi Elif Sara? Yani en çok da kızıma böyle bunu yapmak için uğraştığım ve sonucu alamadığım için üzülürüm yani. Bu arada arkadaşlar Enes bize ekti. Telefonla oyun oynamaya gitti. Biz burada kızımla baş başa kaldık değil mi aşkım?
Evet.
Muhtemelen finalde kendisini de aramızda görürüz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Henüz fırından yeni çıktı. Ama şöyle bazılarının şekeri az gelmiş sanıyorum. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ay hala çok sıcak. Az gelmiş sanıyorum. Bu yüzden diğerlerine çok azıcık daha şeker ilavesi yapıp tekrar attım fırına. on dakika pişirdim. Sade ve sadece. Çok fazla pişirmeyin arkadaşlar. Hemen yanabilir içerisinde bulunan pekmezden dolayı. Diğerini de çıkardıktan sonra iyice soğumaya bırakacağım. Ne oldu? Şaşırdın mı Enes?
Abla!
Canım acıyor.
Olmuş bak.
Bak çok güzel oldu. İçine sadece boncuk koyacağım. Dur anneciğim basma, kırılmasın. Boncuk koyayım ondan sonra. Tamam mı?
Anne yuvarlak var mıydı da öyle yaptı?
Onları bardaklarla yaptım oğlum. Bak şimdi seninle bir tane yapalım, ister misin?
Beşiktaş hayatı kendisi anne sen yapma.
Sen ne kadar çok seviyorsun futbolu ya.
Beşiktaş hayatı
Bak şimdi Enes, bunlar çıngırağımızın boncukları, tamam mı?
oldu.
İçine biraz dök. Çok değil ama, tamam mı? Birazcık döksen yeterli olur.
Bekle.
Bakayım. Ha, yeterli aynen. Burada da bir saniye bekle anneciğim. Burada da ısıttığımız, dur erittiğimiz çikolatayı dökelim.
Anne ben de bunu dökeceğim.
Tamam, sen de dökebilirsin. Problem. Ay. Ay Enes'ciğim bir saniye oğlum. Şöyle her tarafına bunların yayalım.
Ay.
Pardon oğlum. Sen içine şeyleri doldur anneciğim.
Abla zaten şekerimiz de var azıcık. Anne bir tane şeker arab arabaya veremiyorum.
Onlar çok sert anneciğim. Damağını acıtmasın. Anneciğim kameraya dikkat et. Enes çok dökme anneciğim. Az az dök.
Ay.
Az az dök. Çok döktün galiba biraz, değil mi?
Evet.
Neyse şunu şunun üzerine.
Ama bitmedi.
Heh, var daha anneciğim aynen. Şunu şöyle kapatalım. Bak şunu da şunun üzerine kapat Enes. Sen kapatabilir misin?
Ben kapatayım.
Kapat anneciğim. Çünkü siz çok hevesliydiniz ama kızım şu anda biraz hasta olduğu için.
Beşiktaş
Dur anneciğim bekle. Ben sana yaklaştıracağım Enes'ciğim, bekle.
orada yani benim
Şimdi Enes'ciğim buna dök. Şuna dök. Şuna. Şuna da dök. Dur anneciğim bismillah. Enes bir dakika. Önce anne biraz sürsün, tamam mı? Sonra sen sürersin. Şu an biraz taşmaya meyilli. Tamam şimdi şunlara sen sür. Anne de kapakları birleştirsin. Şunun üzerine çikolata sür. Şöyle arkadaşlar içine boncukları koyuyoruz. Üstüne de çikolata kapatıyoruz. Şöyle çikolata bunu yapıştırıyor. Bütün mesele bu. Hı, şöyle sıkıcana yapıştırsın diye kenara alıyoruz. Bolca dökebilirsin anneciğim. Şöyle şuradan basarsan.
Anne. Anne.
Enes'ciğim şimdi şey yapsan.
Dur. Dur.
Şöyle görüyorsunuz. Böyle.
Biraz da bu parlayan oranı da, da anne yapabilirim.
Şöyle yakından göstereyim bir de. Bizim için çok keyifli bir tarif oldu arkadaşlar ama kızım biraz hasta olduğu için çok verimli geçmedi açıkçası.
Anne kafayı yedim. Kafayı yedim.
Afiyet olsun yavrum. Ama kızım böyle daha sağlıklı olsaydı eminim inanılmaz keyifli bir şekilde biz bu tarifi tamamlardık.
Fırlan.
Şöyle dur anneciğim. Şöyle boy boy dizelim yavrum. Bunlar kurusunlar. Sen daha fazla şey yeme ama kurabiye yeme oğlum. Çünkü
Biraz bundan mı yedi?
bir tane daha kurabiye yedi.
Bakalım.
Mesela şunları da böyle kalan çikolatamla.
Anne birazcık ondan ağzıma dökebilir miyim?
<laughs> Dur oğlum bir dakika, şunu böyle dökeyim taşmadan. Bir dakika Enes, bir dakika. Hazır mısın? <laughs> <laughs> Nasıldı? Beğendin mi? <laughs> Finali senle yapalım. Şu çıngıraklı kurabiyeleri benim için sallar mısın şöyle? Ay dur bakalım.
Evet.
Salla.
Hı hı.
Şöyle bak şöyle. <laughs> Enes maalesef hala yemek peşinde arkadaşlar. Gayet güzel.